Migros T V mutfağından herkese merhabalar. Ben Migros T V Şefi Halil Şımır. Bugün sizlere beş dakikada çat kapı gelen misafirlere özel pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz kırmızı erikli milföy tatlısı hazırlayacağım. Tarife geçmeden önce hemen malzemelerimi sayıyorum. Ardından yapım işlemine geçebiliriz. Burada yarım ay şeklinde kesmiş olduğum kırmızı eriklerim var. Toz şekerim var. Üzerine sürmek için de yumurta beyazı kullanacağım. Ve burada da milföy hamurlarım var. Şimdi gelin tarifimize geçelim. Fırın tepsimin içerisine yağlı kağıdımı ekledim ve eriklerimi şu şekilde tepsime diziyorum. Evet, tüm eriklerimi şu şekilde dizdim. Kalanları da şöyle üzerine ekleyebilirim. Şimdi dizdikten sonra üzerlerine bir de toz şeker serpiyorum. Toz şeker serpmemin nedeni hem böyle e, tüm tatlıyı birbirine bağlayacak hem de üzeri böyle çok güzel karamelize olacak. Eğer burada toz şeker kullanmak istemiyorsanız pekmez de kullanabilirsiniz bu tarifte ya da hurma özü de kullanabilirsiniz. Evet, şöyle şekerimi güzelce her yerine serptikten sonra burada kesmiş olduğum şöyle milföy hamurlarım var. Onları üzerine biraz böyle kenarlardan çekiştire çekiştire kapatacağım. Kapattıktan sonra şöyle elimle hafifçe yağlı kağıdın üzerine doğru bastırıyorum. Tüm hepsinin üzerine bu şekilde kapatacağım. Daha sonra üzerine yumurta sarılarımı sürüp artık fırına göndereceğim. Evet, sonuncu milföy hamurumuzu da şu şekilde elimde biraz açıyorum ve tekrar üzerine ekleyeceğim. Bu arada ben burada erik kullandım. Siz evde hangi meyveleri istiyorsanız bu tarifte kullanabilirsiniz. Aynı zamanda şimdi yaz da yaklaşıyor tabii, böyle serinletici tariflere de ihtiyacımız olacak. Bu tarifi yaptıktan sonra üzerine bir top dondurmayla da servis ettiğinizde gerçekten çok lezzetli oluyor. Dediğim gibi hem çok pratik zaten bir tarif hem de böyle farklılaştırabilirsiniz kendi isteğinize göre. Şimdi tüm milföylerimi üzerlerine kapattım meyvelerimin. Şimdi üzerine yumurta beyazımı sürüyorum. Evet, şimdi yumurta beyazımı da sürdükten sonra fırına gidiyoruz. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında yaklaşık on beş yirmi dakika kadar pişireceğiz. Ardından servis etmek için yine buradayız. Evet, şimdi tatlılarımız fırından çıktı. Hem çok güzel gözüküyor hem de çok güzel kokuyorlar gerçekten. Artık servis tabağıma alabilirim tatlılarımı. Şöyle altına hemen bir spatula sokup şu şekilde ters çeviriyorum ve hemen servis tabağıma alıyorum. Evet, tatlılarımı şimdi sunuma hazırladım. Üzerlerine son olarak pudra şekeri serpeceğim.
Ve pratik meyveli milföy tatlımız hazır. Çat kapı gelen misafirlerinize ya da böyle pratik tatlılar istediğinizde hazırlayabileceğiniz gerçekten çok lezzetli bir tatlı oldu. Dediğim gibi üzerine e, isterseniz eğer dondurma da ilave edebilirsiniz. Dondurma ile yazın, yaz meyveleriyle birlikte çok daha lezzetli olacaktır. Şimdiden deneyenlerin ellerine sağlık. Migros T V YouTube kanalını takip edip bizi izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.